Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Web sitemiz memurlara haber nokta com'dan haberleri sizlere okumaya devam ediyoruz. Arada bu haberleri kaçırmamak için web sitemiz yedi yirmi dört yayındadır. Memurlara haber nokta com arkadaşlar, ekranda gördüğünüz gibi. Bakın ilk haberimiz iki bin yirmi dört asgari ücret kaç T L olacak? Masada üç formül var diye haberini yaptık. Asgari ücretle ilgili arkadaşlar detayları birazdan size vereceğim ama konumuz bu değil. Konumuz ana sayfadan birazdan bu haberleri de okuyacağım videonun sonuna doğru, çünkü konumuz bu değil. Konumuz ikramiye ve tediyeler arkadaşlar. Tediyeler bildiğiniz gibi. Web sitenin ana sayfasında biraz aşağı inince bakın burada yazarlar modülünden bu haberleri, yazar arkadaşlarımızın yazılarını yedi yirmi dört okuyabilirsiniz arkadaşlar. İhsan Tatlı'nın yazısını şimdi size okuyacağım. Ezgi Yılmaz'ın kamu işçilerine yönelik, Orman Bakanlığı kamu işçilerine yönelik toplu iş sözleşmesi gelişmesini videolaştırdık. Güven Kaya, Çağlar Durmaz, Enver Yavuz, Ali Yavuz Yıldırım, Meryem Çıldır, Celalettin Yavuz, Ümit Güler gibi birçok işçi kardeşimizin yazılarını yedi yirmi dört bu web sitemiz memurlar haber nokta com'dan okuyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi tıklayalım ve İhsan Tatlı'nın yazısını sizlerle buluşturayım. Kamu işçilerinin tediyeleri on bin altmış beş T L, ikramiyeleri yirmi üç bin iki yüz yirmi yedi T L olacaktır diyor İhsan Tatlı arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar. Çok soruluyor, o yüzden tekrar yazmak istiyorum. bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle geçerli olacak tahmini muhtemel yüzde otuz zamla birlikte toplu iş sözleşmesi devam eden ve otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde sona erecek bakanlıklarda şu an brüt sekiz yüz otuz üç lira yetmiş beş kuruş olan Y M Y bin seksen üç T L olacaktır diyor yazıda. Dolayısıyla tam Y M Y sendika aidatı olan sendikaların aidatları da sekiz yüz otuz üç lira yetmiş beş kuruştan bin seksen üç T L'ye çıkmış olacaktır. Bu durumda bir günlük Y M Y net yedi yüz yetmiş dört lira yirmi beş kuruş olacaktır. on üç günlük T D ikramiye net on bin altmış beş T L ve otuz günlük ikramiye net yüzde on beş vergi matrahına göre net yirmi üç bin iki yüz yirmi yedi T L olacaktır. Emeğe ve işçi arkadaşlarımıza ver-, verdiğimiz değer ortadadır. Emeğe saygı göstermek işçinin takdirindedir. Saygılarımla demiş İhsan Başkan. İhsan Tatlı'nın daha önceki yazılarında da size göstereyim arkadaşlar. Ocak ayında net yazıları da vardı. Kim ne maaş alacak? Biraz beklemenizi öneririm. Bakın burada kamu işçilerine şimdiden yüzde yirmi nokta on bir, memurlara yüzde otuz dört maaş zammı ceptedir diyor.
İşte on beş Ocak iki bin dört tahmini kamu işleri zamlı maaşları diyor. Bakın burada bir sürü iki bin yirmi dört yılına ait zamlı maaşları İhsan Başkan'ın yazılarına yedi yirmi dört web sitemizden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. on beş Ocak iki bin yirmi dört tahmini kamu işleri zamlı maaşları. Gelin bu detayı da bakalım birlikte. Hepinize hayırlı mesailer dilerim arkadaşlar. Sizleri bilgilendirmeye devam ediyoruz elimizden geldiğince. Çok sorulan bir başka soruya da cevap vermek istiyorum diyor yazıda. Kamu işlerinin zamlı on dört Ocak iki bin yirmi dört maaşları kaç T L olacak? bir Ocak iki bin yirmi dört tarihinde geçerli olacak Merkez Bankası'nın ve ekonomistlerin altı aylık enflasyon tahminlerini göz önünde bulundurarak tahmini ortalama bir hesap yaptım. Tekrar yapayım, bu bir tahmindir. Kesinlik kazanması için Ekim, Kasım ve Aralık aylarında oluşacak enflasyon rakamları belli olduktan sonra kesinlik kazanacaktır. Fakat görünen köy kılavuz istemez misali aşağı yukarı böyle olacaktır. Bu tahmine göre asgari ücret net en az on beş bin T L olacak şekilde gelir vergisi istisnasını maaşlara tahmini olarak ekledim. altı aylık enflasyon farkı toplamı yüzde otuz yedi nokta yedi olarak öngörülüyor. Bu rakamı da ben yüzde otuz beş olarak hesapladım. Bu tahmini hesaplara göre büyükşehirde on beş gün on iki saat vardiyalı olarak çalışan net otuz dört bin altı yüz otuz T L, büyükşehirde yirmi altı gün sekiz saat üzerinde çalışan otuz üç bin altı yüz elli T L, küçükşehir on beş gün on iki saat vardiyalı olarak çalışan otuz üç bin sekiz yüz doksan T L, küçükşehir ayda yirmi altı gün sekiz saat üzerinde çalışan otuz iki bin dokuz yüz elli T L maaşı olur diye hesapladım. Bu rakamlardan sendika aidatı düşülmüştür. B E S ise düşülmemiştir. B E S varsa B E S'i yukarıdaki rakamlar düşününüz. Önümüzdeki aylarda resmi enflasyon açıklaması geldiğinde bütün iş kollarında net maaşlarınızı yine Türkiye'de ilk kez hem haber yapacağız. Web sitemiz memurlar haber nokta com'da hem de YouTube kanalımızda video yapacağız arkadaşlar. memurlar haber nokta com'un özel haberidir bu. Yani arkadaşlar üç aşağı beş yukarı kamu işlerinin maaşları otuz iki ile otuz dört bin T L arasında bandına çıkacak. Eğer tabii ki Ocak ayında zam alacak kurumlardaysanız, eğer Kasım ayında ya da Ekim ayında zam alacak kurumlardaysanız farklıdır bu maaş hesaplaması. Ocak ayında zaten genelinde Ocak ve Temmuz ayında zam aldığı için kamu işleri, o yüzden çoğunluğa uyarak bu hesaplamayı yaptık arkadaşlar. İkramiyelerde ve hediyelerde az önce bahsettim. Maaşlar bu durumda olurken ikramiye ve hediyelerde az önce İhsan Başkanı yazılarına istinaden baktığımızda tediyeler aşağı yukarı yüzde on beş vergi diliminde on bin altmış beş T L, ikramiyeler ise yirmi üç bin iki yüz yirmi yedi T L civarı olacaktır. Tabii ki bu rakamlar net rakamlar değildir. Önümüzdeki aylarda yani Kasım ve Aralık ayı ve Ekim ayının enflasyon rakamları da belli olduğu zaman bu rakamlar netleşecektir. Ama dediğimiz gibi aşağı yukarı hani üç yüz beş yüz T L belki oynayar, oynayabilir bu rakamlar ama kabaca zamlı maaşlar ve zamlı ikramiyeler ve zamlı tediyeler bu rakamlarda olacaktır arkadaşlar. Şimdi yine web sitemiz memurlar haber nokta com'un ana sayfasındayım ben.
Bakın asgari ücret kaç T L olacak? Dün hesaplamıştık. Bunu da videosunu yaptık ama hadi burada da yine bahsedelim ve videoyu öyle bitirelim arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılı biterken asgari ücrette maaş zammı da sorulmaya başlandı. Aralık aylarında iki bin yirmi dört Asgari Ücret Tespit Komisyonu hükümetle masaya oturacak arkadaşlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın işçi, işveren ve toplumda gerçekleştireceği anket çalışmaları ve memura zam oranları referans, referans alınacak. Sabah gazetesinin haberine göre altı aylık enflasyon oranları ve memur zam beklentileri dikkate alındığında yüzde otuz dokuz nokta altmış bir ve yüzde elli bir nokta kırk altı oranının yeni asgari ücret için zam müzakereleri olarak masada yer alması yüksek bir olasılık olarak öne çıkıyor arkadaşlar. Yani yeni asgari ücret ne kadar olacak? Masada üç rakam var. Buna göre yeni asgari ücretin yüzde kırk, yüzde kırk beş ve yüzde elli formül üzerinde şekillenmesi bekleniyor. iki bin yirmi dört yılı asgari ücret için bizim Ankara kulislerinden aldığımız bilgilere göre en yüksek olasılık yüzde elli civarı artışla iki bin yirmi dört asgari ücreti on altı ile on yedi bin T L arasında olacağı yönünde. Yeni iki bin yirmi dört yılı asgari ücreti bu şekilde olacak arkadaşlar. Tabii ki net rakam belli değil ama son iki senedir biz asgari ücretin nokta atışı tespit ettik. Hani belki geriye dönük videolarımızı izleyen arkadaşlar varsa iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi iki yılı asgari ücretlerini yani yüzde doksan dokuz ihtimalle tutturduk. Yine tutturacağımızı düşünüyoruz tahminimizi. Yani on altı ile on yedi bin T L arasında bir rakam olacak gibi görünüyor iki bin yirmi dört yılı asgari ücreti arkadaşlar. Bu tabii ki bu net rakam, brüt değil arkadaşlar. Net olarak on altı ile on yedi bin T L arası, belki üç yüz beş yüz T L yukarıda çıkabilir. Yani son rakam on yedi bin beş yüz T L'de olabilir arkadaşlar. Ama yirmi bin T L bandına kesinlikle çıkmayacak, bilginiz olsun. Durum bu şekilde arkadaşlar. Gelişmeler vermeye devam edeceğiz. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. En güncel gelişmeleri bizden almaya devam edeceksiniz.